Aktif Öğren İngilizce derslerimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yasin Durak. Bugünkü dersimizde geçmiş zamanla ilgili kullanımlara yer verdim arkadaşlar. İngilizcesi past simple tense demektir. Geçmiş zaman ne demek arkadaşlar? Geçmişte yaşanan olaylar demektir. Bu olayları kullanmak için arkadaşlar fiillerin ikinci halini kullanacağız bu zamanda. Evet, örnek olarak mesela bir kelimemiz var. Come, şurada gördüğünüz gibi. Come gelmek demektir. Fiilin birinci hali. İkinci hali came. Yani geldi. Demek ki came kelimesi geçmiş zamanda kullanılacak bir kelime. Çünkü burada gördüğünüz gibi kural olarak verilmiş arkadaşlar. Örnek olarak bir cümle kullanalım. Ben geldim. Dikkat ettiniz mi? Geldim. I came. Bakın burada came var. Neden came kullandık? Fiilin ikinci hali. Çünkü bu zamanda geçmişe dair olayları anlatmak için fiilin ikinci halini kullanacağımızı belirtmiştim. Gelelim diğer örneği. Ben gittim. Bakın kırmızı işaretler arkadaşlar geçmiş zamana ait olduğunu gösteriyor. Burada İngilizcelerini kırmızı şekilde gösterdim. Eşleştirme kolay olsun diye. Ben gittim. Bakın I went. Hatırlarsanız normalde gitmek fiili go. Ama biz burada gittim diyebilmemiz için went kullanıyoruz arkadaşlar. Ben duydum. Duymak fiili arkadaşlar hear. Ama biz bunu ikinci halini kullanırken I heard. Evet, hep beraber dilerseniz tekrar edebiliriz İngilizcelerini. I came, I went, I heard. Evet arkadaşlar, diğer fiiller tablosuna gelelim şimdi. Present, şu anki durum. Past, geçmiş. Burada da Türkçeleri var arkadaşlar. Tabii ki buradaki Türkçeleri üçüncü şahıslara göre ben hazırladım bunu. Mesela o geldi şeklinde. Örnek. Be, was, were, the, the, do, do. Come, gelmek, came, geldi. Go, gitmek, went, gitti. Play, oynamak, played, oynadı. Listen, dinlemek, listened, dinledi. Hear, duymak, heard. Hatırlarsanız bir önceki slaytımızda göstermiştim. Heard, I heard demiştim. Duydum. Duydu. Buy, satın almak, bought, satın aldı. Evet, şimdi İngilizcelerini tekrar edelim. Was, were, came, went, played, listened, heard, bought. Evet arkadaşlar, diğer örneklerimize geçelim şimdi. Ben geldim. Hatırlıyor musunuz? Gelmek fiili come'dı. Geçmiş hali şurada gördüğünüz gibi came. Kim geldi? Ben. I came. Evet, nereye geldin? Eve. Tekrar edelim. I came. Evet, bunu tekrar etmiştik. Sadece evi ekliyoruz arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. I came home.
Evet. Tekrar yeni bir kelime ekledim. Bir saat önce. Bakın dikkat edin. Önce. Geçmişe dair olan bir kelimemiz var. Zaman zarfımız. Ben eve geldim. Hatırlarsanız ben eve geldim neydi? I came home. Burada saat kavramı var. An hour ago. I came home an hour ago. Evet, ben oynadım. I played. Ne oynadın? Bir oyun. I played a game. Dikkat ediyor musunuz? Yeni yeni kelimeler ekliyoruz ve cümlemiz uzuyor arkadaşlar. I played a game. Burada zaman belirttim. Yesterday. Dün bir oyun oynadım. Bakın burada played, oynadım. Kim? Ben. I. Evet. Kiminle oynadın? Kardeşimle. I played a game with my brother yesterday. Evet. Tekrar edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bitmedi. I had breakfast. Kahvaltı arkadaşlar breakfast. Yapmak have breakfast. Ama geçmiş var şurada gördüğünüz gibi tım, yaptım. I had breakfast. Kiminle yaptın? Babamla. Aynı arkadaşlar, aynı yöntemi uyguluyorum burada gördüğünüz gibi. I had breakfast with my father. Evet. Bugün babamla kahvaltı yaptım. Burada eklediğim tek kelime arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün. I had breakfast with my father today. Today. Evet, saati de belirttim burada. Bugün babamla saat 9'da kahvaltı yaptım. Evet. I had breakfast with my father today at 9 a.m. Bunu bir daha inceleyelim. I had breakfast, kahvaltı yaptım. Çünkü geçmiş burada had breakfast. Kiminle? With my father. Ne zaman? Today. Saat kaçta? At 9 a.m. Arkadaşlar İngilizce cümleleri bu şekilde kolay bir şekilde kullanılabilir. Tekrar edelim İngilizcelerini. I came. Arkadaşlar sol tarafta Türkçeleri gördüğünüz gibi sağ tarafta İngilizceleri var. I came. I came home. I came home an hour ago. I played. I played a game. I played a game yesterday. I played a game with my brother yesterday. I had breakfast. I had breakfast with my father. I had breakfast with my father today. I had breakfast. I had breakfast with my father today at 9 a.m. Şurada ufak bir noktayı belirtmek istiyorum sizlere arkadaşlar. İngilizce'de geçmiş zamanda fiillerin sonuna ed veya d takısı gelirse şurada gördüğünüz gibi bunlara düzenli fiil denilir. Teknik ismi arkadaşlar İngilizce'de regular verbs olarak geçer. Şurada gördüğünüz gibi normalde buna come deniliyor ama burada aynı buradaki gibi bir format uygulanmadı. Böyle fiillere de arkadaşlar düzensiz fiiller deniliyor. Bilginiz olsun. Evet, geçelim diğer örneklerimize. Şimdi olumlu cümle nasıl yapılıyor? I came, hatırlıyorsunuz sanırım. I came, geldim. Dim. Evet, olumsuz yapalım. Evet, olumsuz yaparken geçmiş zamanda didn't kullanılır ve fiilin aynı zamanda yalın hali kullanılır arkadaşlar. Buradaki gibi geçmiş hali kullanılmaz. Çünkü didn't var.
I didn't come. Gelmedim. Gelmedim. Bakın medim. Geçmiş zamana dair bir şey. I didn't come home. Veya bir evde belirtebilirsiniz. Devam etmek isterseniz. I didn't come. Soru yapalım. Bakın soru yapınca dikkat ederseniz did başa geldi. Ve şurada mavi renkteki kelimemiz yine aynı bu şekilde aynı kullanıldı. Bunu kullanmamızın nedeni did'in olmasından dolayıdır. Yani fiilin yalın hali kullanılır. Özetle did'in kullanıldığı yerlerde İngilizce'de geçmiş zamanda fiillerin her zaman yalın hali kullanılır. Bu size bilgi olsun arkadaşlar. Geldin mi? Bakın soru yapınca burada kim var? Sen. Sen olduğu için arkadaşlar burada din kullanıldı. Geldin mi? Did you come? Evet. Diğer örneklerimize geçelim. She called. O aradı. Bakın düzenli bir fiil. Şurada ed takısı var ya gördüğünüz gibi. Me, beni. She called me. O beni aradı. Ne zaman aradı? Bakın burada bir önce var. An hour, bir saat önce, ago. Tekrar edelim. She called me an hour ago. Türkçesini görün. Evet arkadaşlar. Diğer örneğimize geçelim. They had breakfast. Onlar ne yaptı? Kahvaltı. Ne zaman? This morning. They had breakfast this morning. Evet. Tekrar edelim, devam edelim. We arrived. Bakın burada arrived, varma kelimesi var. Ed kullanılmış. Bakın ed kullanılmış. Yani bunlar düzenli. Şurada gördüğünüz gibi mavi ile gösterdiğim düzensiz arkadaşlar. We arrived in Istanbul. İstanbul'a vardık. Ne zaman? At 3 p.m. Saat 3'te. PM öğleden sonra demek arkadaşlar. We arrived in Istanbul at 3 p.m. Evet. The doctor. Doktor performed, yaptı. Ne yaptı? An operation. Bir ameliyat yaptı. Ne zaman? Last night. Bakın geçen gece, dün gece bir ameliyat gerçekleştirmiş. Burada perform an operation arkadaşlar ameliyat yapmak demek. Dikkat ederseniz burada ed kullanın tekrardan. Demek ki bu fiilimiz nedir? Düzenli bir fiil. The doctor performed an operation last night. Doktor dün gece ameliyat yaptı. Evet, burada yeni kelimeler öğreniyorsunuz arkadaşlar. Bunlar sizin için gerçekten faydalı. Bakın arrive kullanırken bir yere varırken in kullandık. Ameliyat yapınca perform kullandık arkadaşlar. Ameliyat gerçekleşmek için. The manager, müdür bir toplantı ne yapmış? Düzenlemiş. Bakın hold. Asıl arkadaşlar buradan asıl mastar hali hold. Ama burada geçmiş olduğu için held kullanıldı. The manager held a meeting. Tekrar edelim şimdi. She called me an hour ago. They had breakfast this morning. We arrived in Istanbul at 3 p.m. The doctor performed an operation last night. The manager held a meeting. Evet, harika. Devam edelim.
Şimdi gelelim bu zamanda kullanılan zaman zarfları var. Hatırlarsanız ago'yu kullanmıştık. Ago önce demekti. Before kelimesi var. Burası önemli. Bir şeyden önce demek istiyorsanız eğer den önce before kullanılır. After ise den sonra. Zıttı arkadaşlar gördüğünüz gibi. In nokta nokta date. Burada bir tarih belirtiyorsunuz arkadaşlar. Örneğin 2015 yılında, 2010 yılında veya 1900'lü yıllarda veya 1980'li yıllarda örnek olarak veriyorum. In nokta nokta tarih belirtirseniz geçmiş zaman kullanılır. Last ile başlayan kelimelerde de arkadaşlar dikkat edin. Last ile başlayan kelimelerde de geçmiş zaman kullanılır. Buna dair örnekleri veriyorum. Burada yesterday var ve dün anlamına geliyor. Tekrar edelim şimdi bunları. Ago, before, after, in tarih belirtiyorsunuz. Örnek olarak in 2010, 2010 yılında. Last year, geçen yıl mesela. Yesterday, dün arkadaşlar. Örneklerimizi görelim bunlarla ilgili olarak. She came, hatırlıyorsunuz sanırım, o bayan geldi. Ne zaman? Last Wednesday. Geçen çarşamba. She came last Wednesday. O geçen çarşamba geldi. He took the exam. Bakın, take an exam demek arkadaşlar sınava girmek demek, tamam mı? He took the exam demek sınava girdi. Çünkü burada geçmiş hali var. Ne zaman girdi? Yesterday. Harika. I told you this. Bakın tell. Tell söylemek. Geçmiş hali told. I told söyledim. Kime söyledin? You sana. Neyi, ne zaman? Neyi söyledin? Bunu. This ne zaman? Before. Bakın I told you this before. Evet. Bunlarla ilgili arkadaşlar kısa bir hikaye oluşturdum. Bakın şurada bir de soru kelimemiz var. Dikkat ettiniz mi? Şurada you öznesi var. Demek ki öznelerden önce ne kullanılıyormuş? Did kullanılıyor arkadaşlar. Bakın burada da fiilimiz var. Bakın you do yaparsın. Yesterday dün. Ama burada geçmiş hali olduğu için did yaptın. Burada da bir soru kelimemiz var. What. O zaman düzenleyelim. What did you do? Sen ne yaptın? Ne zaman? Yesterday. Hikayemizi görelim şimdi. I got up this morning at 7 a.m. Then I had breakfast with my family. After, I went to school. I got off school at 1 p.m. Dikkat edin, I got up, kalktım. Ne zaman? Bu sabah saat 7'de. Sonra ne yapmış bu? I had breakfast. Kahvaltı yapmış. Kiminle? With my family. Ailesiyle. After, ondan sonra, yani kahvaltıdan sonra ne yapmış? I went to school diyor. Yani okula gitmiş. Bakın burada yeni bir kelime sizler için. Got off school. Okuldan çıkmak anlamına geliyor. Saat kaçta? Öğleden sonra 1'de. Örneğimizi Türkçe görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bakın kırmızı olan yerlerde geçmiş zaman olduğunu gösteriyor. Got up, kalktım. Had breakfast, yaptım kahvaltımı. Sonra gittim diyor. Bakın went, gittim. Çıktım, got off. Şurası da kırmızı olarak olacaktı aslında. Unutmuşum arkadaşlar burayı. Evet. Şimdi arkadaşlar past simple formları şimdi görelim. Olumlu. Burada gülen bir ikon var. Negatif, olumsuz. Burada da üzülen bir ikon var. Burada da soru işareti var arkadaşlar. Olumlu ifadeler, olumsuz ifadeler ve soru ifadeleri. Görelim şimdi. I got up this morning. Bu sabah kalktım. I had breakfast. Hatırlıyorsunuz. I went to school. Evet, gittim okula. I broke your heart. Burada yeni bir kelime var arkadaşlar size için. Break someone's heart demek birisinin kalbini kırmak demek. Eğer birisinin kalbini kırdıysanız İngilizce'de şunu şöyle söyleyebilirsiniz. I broke your heart. Senin kalbini kırdım. Evet. Ama kalp kırmamaya dikkat etmemiz lazım. Negatif cümleler arkadaşlar. I didn't get up. Kalkmadım. Bakın şurası çok önemli. Didn't'ın olduğu yerde ne kullanacaktık arkadaşlar? Fiilin yalın hali. Hatırlıyor musunuz? Bakın sizler için karşılaştırma yaptım burada. Get up, kalkmak. Got up, kalktı. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Had breakfast, kahvaltı yaptı. Çok güzel. I didn't get up this morning. I didn't have breakfast. I didn't go to school. I didn't break your heart. Evet. Bakın burada negatif ne demek? Bu sabah kalkmadım. Kahvaltı yapmadım. Bakın didn't diyor çünkü. Okula gitmedim. Didn't go to school. Evet, senin kalbini kırmadım. I didn't break your heart diyorsunuz. Soru sorarsanız arkadaşlar. Did you write? Bakın fiillerin yalın hali görüyor musunuz? Write, speak, go, clean. Bakın burada da soru yapınca ne kullandık? Did. Demek ki did'in olduğu yerde ne kullanacakmış? Fiilin yalın hali, yani birinci hali. Did you write? Burada nokta nokta işareti demek arkadaşlar. Cümle devam edilebilir. Did you write? Yazdın mı? Did you speak? Konuştun mu? Did you go? Gittin mi? Did you clean? Temizledin mi? Evet. Cevaplarımızı görelim. Evet yaptıysanız yes, I did. Hayır yapmadıysanız no, I didn't. Yes, I did. No, I didn't. Yani did you write birisi sorarsa size yazdıysanız yes, I did demek evet yazdım demek. Konuştuysanız yes, I did. Konuşmadıysanız no, I didn't şeklinde ifadeler var arkadaşlar. Evet, özetimize gelelim. Olumlu cümlelerde arkadaşlar ne kullanacaktık? Ana fiilin ikinci halini. Fiillerin geçmiş halini demek istiyorum. Olumsuz ve sorularda ne kullanacaktık? Dikkat edin, olumsuz ve soru cümlelerinde fiilin birinci hali kullanılacaktı. Burada şurada G yok arkadaşlar. Ben İngilizce gibi gördüm de. Examples, örnek verdim arkadaşlar. I had an exam. Bakın had var. An exam, sınav oldum. Bakın I had an exam, sınav oldum. Ne zaman? Yesterday. Olumsuzunu görelim. Bakın didn't kullandım. Sonra ne kullandım? Yalın hal. Görüyor musunuz? Have Şu anki had geçmiş. Didn't var. I didn't have. Yapmadım. An exam. Sınava girmedim demek istiyor. Ne zaman? This morning. Soru soruyor. Did you have an exam? Sınava girdin mi? Bakın soru sormuş. Did you have an exam? Ne zaman? Yesterday. Evetse cevabınız yes I did. Dikkat edin. Bakın did, did. Hayırsa no I didn't. Olumsuz olunca şurada gördüğünüz gibi olumsuz arkadaşlar. Soru kelimelerine son bir açıklamaya vermek istiyorum. Soru kelimelerinde özneden hemen önce did gelir. Soru kelimesi ne demek? What, where, who, how, when vesaire vesaire arkadaşlar. Örnek görelim. How did you go? Bakın. Sen nasıl gittin? How did you go? Nereye? To school, okula. Ne zaman? Bugün. Yani bugün okula nasıl gittin diye soru sormuş. Nasıl gitmiş? By bus. Evet, kısaca cevabımızı verdik. Arkadaşlar umarım bu dersimiz size için faydalı olmuştur. Vaktinizi ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.